Biskot, bakkalınızda. <laughs> Biskot. Biskot. Ülker Biskot. Altınlar, altınlar.
Altın gibi kızarmış tatlı kepekli bisküvi. Ülker Altın Başak.
Altınlar, altınlar.
Bendeki Ülker Çoko Krem sevgisi, ah ah. Ülker Çoko Krem. Ülker'in nefis ürünlerinden Çoko Krem.
Üç, dört, dokuz. Ülker Lüks Gofret. Tam dokuz kat. İnanmazsanız sayın, ısırın gene sayın. Limonlu, portakallı, fındıklı Ülker Lüks Gofret. Dokuz kat tat.
Haydi, kesmece bunlar, çilekli bunlar, <laughs> çilekli bunlar. Ülker Çokomel bunlar.
Ülker Çokomel.
Ülker Çokomilk'i sever misiniz?
Çok, çok, Çokomilk. Çok, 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 Çokomilk. Çok, çok, Çokomilk.
Görülmemiş Dido'yu göstereceğim. İşte Süper Dido. Gördüğünüz gibi boyutları, biçimi değişik. Ve görülmemiş Dido. Neden görülmemiş? Anlayacaksınız. Ülker Süper Dido. Vay karga kardeş. Geçiyordum, uğradım. Nasıl, Çoko Prens güzel mi?
Tabii.
Hmm.
Ülker Çoko Prensiniz varsa uyanık olun.
Ben Deniz Adem, bu da ünlü Badem. Konumuz badem masalı. Bilmem nasıl anlatmalı.
Bolca badem alınır.
At kuyruğuna dalınır. Çevreye dikkatle bakılır, göze badem takılır.
Bir basket, iki basket, üç basket, badem biter, Adem gider.
Ülker'in nefis ürünlerinden badem kraker, ağzınızda dağılır gider.
Taş taş taş, güneşe dolu. Bir paket
Ülker Taç Kraker.
Gün boyu arkadaş.
Efendim ben Adem'in yeğeniyim. Çubuk kraker yeğeniyim. Tabii ıı, diyeniyim. Hava güzel, güneş açık. Tükenmesin mi benim çubuk? Neyse ulaştım kıyıya, geldim bakkal dayıya. Ee, ben Adem'in yeğeniyim. Çubuk kraker yeğeniyim.
No! Süper Dido!
Süper Dido, kaç parça, iki parça.
Ülker'in nefis ürünlerinden Ülker Süper Dido.
Çikolatası, çikolata, gofreti tazeli, çikolatalı gofret nefis, Ülker. Hobi, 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 canlılık neşe hobi, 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 kakaolu fındıklı hobi.
Ülker'in nefis ürünlerinden Hobi.
Ülker U F O. Kakaolu draje.
Küçücük bir çocuktum, koştum oynadım acıktım. Aldım Ülker Lüks gofret, attım ağzıma. Hmm, dokuz kat tat, bir tane, bir tane daha. Hayat tatlı, Ülker Lüks gofret, dokuz kat tatlı.
İki bisküvi arasında nefis marshmallow, üzerinde bol çikolata. Ülker Highway. Paylaşılmayan tek kişilik pasta.
Ve gecenin bir vakti...
Ülker Cheesy, özel, çok özel bir kraker. Lezzetiyle, kokusuyla peynirli. Ülker Cheesy, peynirli.
Kaliteli bir çikolatanın değerini hiçbir şeyle ölçemezsiniz. Ülker Çikolata. Kaliteyi uzaklarda aramayın.
Güne hazırsın, asla durmak yok. Hızını kesme sakın, gücün dorukta. En tatlı sabahlar, Çokokrem'le başlar.
Ülker Çokokrem, gün boyu tükenmeyen güç veren enerji.
Sevdiklerinizle paylaşacağınız her güne özel bir tat.
Ülker'den ikramlık çikolatalar.
Biscoff, bakkalınızda. Dokuz. Ülker Lüks Gofret. Tam dokuz kat.
Videoyu bilmeyen var mı? Yok. Şimdi.
Çoko prensiniz varsa uyanık olun.
Küçücük bir çocuktum, koştum oynadım acıktım.
Sürpriz çeşitleriyle her bayram aranızda. İyi bayramlar.